Yoksa bir kill. Oo, orada Bonfuk yere vurmayla. Orada yere vurmayla 4 kill birden almayı. Yere vurmalarda geldi orada. Bayağı bir damage yedi orada. 3 kişi birden düşürmeyi başardı. 4 oldu şu anda. 9-2 oldu skor. Beyin Kuman 9-2 yaptı skoru. Teneke Paradox'u kesti orada. 4-3 yaptı, 5-3 yaptı. Şimdi de King Miragene'yi kesti. Yere vurmalar devam ediyor. Oo, orada çok kill geldi. Simera klanı orayı toplamaya başardı. Hızlı başladılar yalnız. Direkt girdiler, yere vurmalar geldi. İki tarafta birbirini düşüremedi. Şimdi ilk kill geldi orada. Justice for Hackway bir kill almayı başardı. Şu
İsa. Drakin. Gay. Drakin. Gay. Aferin sana. Evet arkadaşlar, biz de 28 Ağustos'ta DrakinGame'de sizlerle beraberiz. Görüşmek üzere.